<laughs> Oğlumuz öldü. Oh evet. Neden öldü? Neden? Kim öldürdü? Manyak mısın sen? Kimin öldürdüğünü biliyoruz ya. Ee, şimdi ne yapacağız? Gidip hangi çocuk öldürdüyse onundan intikam alacağız. Tamam, hadi gel alalım. Hah, işte burası. Onun okulu burası. Ben içeri, sınıfın içerisine gireceğim ve o çocuğu çok pis döveceğim. Hatta öldüreceğim. Tamam mı? Sen burada bekle. Tamam. Hey, sen öldürdün değil mi? Sen öldürdün değil mi? Kaç gün sinir krizi geçirdim. Doktora gittim senin yüzünden. Sen öldürdün değil mi benim oğlumu? Aa, onu öldürmemin sebebi o da benim arkadaşımı öldürdü, tamam mı? Buradan gitmezsen seni de öldüreceğim. Şu anda çok sinirliyim, tamam mı? Ha, sen bana karşı mı çıkıyorsun? Ha, ben senden büyüğüm biliyorsun değil mi? Seni bir hamlede yere yıkarım. Gel lan yık beni yere. Yıkabiliyorsan yık. Ben tam ben de tam on on gün sinir krizi geçirdim. O sizin çocuğunuz benim arkadaşımı öldürdü diye. Var mı? Gel hadi yık beni yere. Hayırdır oğlum sen? Hayırdır lan? Aa, gel lan. Ne yaptın sen sevgilime? Bir şey yapmadım. Sadece çok kötü dövdüm o kadar. Ağzını burnunu kırdım. Ne? Nasıl döversin?